Şirinler Köyü'nde her gün parti demektir. Her şirinin bir işi vardır. Somurtkan Şirin,
İşim olmasından nefret ediyorum.
Influencer Şirin
Evet, ne haber millet? Şirinler Köyü'nden canlı yayındayım.
ve benim gibi içlerindeki en havalı Şirin. Bu iş böyle yapılır gençler.
Evet efendim, Şirinler Köyü'nde hiçbir iş ters gitmez.
O ne öyle?
Herkes beni dinlesin. Hayatlarınız büyük tehlikede. Şirinler Köyü artık güvenli değil. Gerçek dünyaya gidin.
Aman tanrım, Şirin Baba kaçırıldı.
Bunu kimin yaptığını bulmamız gerek.
Şirin Baba'yı kurtaralım.
Hadi şirinleyelim.
Bu yıl
Vay, neredeyiz biz?
Paris'te.
Tahmin edeyim, Şirin Baba'nın başı dertte.
Sen kimsin?
Adım Ken, Şirin Baba'nın kardeşiyim. Oh, üzgünüm. Ben de tam cilt bakımı yapıyordum. Kişisel bakıma hiç vaktim kalmıyor.
Kenerjine bayıldım.
Yeni kötüler. Şirin Baba Gargamel ve Razamel'in elinde.
Aa, seni özlemişim küçük kardeşim. E-postalarımı aldın mı? Hayır, seni engelledim. Neden? Oh, kötünün fotoğraflarına bakmaktan bıktım da ondan.
Yeni macera,
Burası neresi böyle?
yeni dostlar.
Hey Şirinler, bizi izleyin.
Gerçek dünyaya şirinlerin kim olduğunu gösterelim.
Galiba pantolonuma şirinledim.
Şirin olmanın ne demek olduğunu öğrenme vaktin geldi.
Dayanın.
Tamam, plan şöyle. Gizlice kaleye gireceğiz ve her şeyi kurtaracağız.
Ama patatesleri bitirdin.
Stresten yiyorum.
Şirinler filmi. Yakında sinemalarda.